Söyle bakalım.
Her şey olup bittikten sonra adamın gerçekten öldüğünü anladığım anda ilk sen geldin aklıma. Eğer babam burada olsaydı ne derdi diye düşündüm.
Sen benim kıymetlimsin oğlum derdim. Ateşle oynama derdim. Eğer mutlaka yaklaşman gerekiyorsa da elini yakma, maşa kullan derdim.
Kötü bir şey mi oldu?
Polat Alemdar'la görüştüm.
Ne anlattı sana?
Yeni Özgür Dünya Devleti'ni anlattı. Bir sürü de komplo teorisi. Her şeyi bildiğini sanıyor.
Ona öfkelenmişsin.
Hepinize öfkeliyim. Neden bana söylemedin?
Neyi?
Onun olduğunu. Sakın bilmediğini söyleme. Beni inandıramazsın.
Ben de yeni öğrendim Yusuf.
Niye sakladın benden?
Seni korumak için doğru yolun bu olduğunu düşündüm.
Bunu keşke yıllar önce bu işe başlamadan önce düşünseydin.
Tamam. Geçmişte yaptığım hataları kabul ediyorum. Ama seni bir kere bulduktan sonra sana zarar verecek hiçbir şey yapmadım.
Peki bana faydalı bir şey yapmak istiyor musun?
Elbette.
Öyleyse senden benimle ilgili projeyi planlayan ve uygulayanların isimlerini istiyorum. Aslan Akbey'in o zaman kurduğu ekipteki herkesi.
Ne yapacaksın?
Bana yaptıklarının cezasını çekecekler.
Nereye gidiyorsun?
Şirkete.
Fehmi'ye ne söyleyeceksin?
O benim babam. Ne söyleyeceğim ki?
Pusat nerede?
Bitimle üssün çevresinde devriye görevine çıktı.
Kapıyı açar mısın? Çocukla görüşeceğim.
İzin almadan açmam mümkün değil.
Sadece konuşacağız. Hem sen de buradasın değil mi? İstersen kapı da açık olur.
Adım Halil.
Benim adım da Safiye. Bana neden böyle bir yol seçtiğini anlatmak ister misin?
Herkese anlattım. Hayatta kalmak ve aileme yardım etmek için başka çarem yoktu.
Tamam, bunu anlıyorum. Ve bu yüzden seni suçlamıyorum. Ama eğer istersen bundan sonra her şey değişebilir.
Çok acıktım. Bir şeyler yiyebilir miyim?
Tabii ki. Halil'e yiyecek bir şeyler getirir misin?
Benim gibi bir sürü arkadaşım var. Hepsi Şeddit için çalışıyor.
İstersen onları da kurtarabiliriz.
Yerlerini asla söylemem.
Peki onlara nasıl yardım edebiliriz?
Sakın!
Ne yapıyorsun?
Otur yerine. Kımıldama, yoksa onu öldürürüm. Yavaşça silahını çıkar. Yavaş. Hadi uzaklaş.
Geç bu tarafa. Geç. Geç. Dışarı. Hadi dışarı. Hadi. Kapıyı kapat. Kilitle. Şimdi hızlıca araca bineceğiz. Çok hızlı hadi. Hadi dedim. Hadi. Acele etmezsen onu öldürürüm. Hadi yürü dedim hadi. Kımıldamayın. İndirin silahlarınızı. İndirin dedim. İndirin dedim size. Yoksa onu öldürürüm. Açın kapıyı. Açın dedim. Hadi yürü. Hadi. Bin çabuk. Hemen çalıştır şu arabayı. Hadi.